Bilgisayar dediğimiz şey aslında tek bir iş için değil, onlarca farklı iş için kullanılıyor. Bir gün oyun oynarken, ertesi gün bir ödevi yetiştiriyorsunuz. Müzik dinliyor, film izliyor, arkadaşlarınızla sohbet ediyorsunuz. Ama hiç düşündünüz mü, bu kadar farklı görevi tek bir cihaz nasıl yapabiliyor? Cevap: İşletim sistemi. Bilgisayarın en sessiz ama en önemli parçası. Biraz geçmişe bakalım. İlk dijital bilgisayarlar bugün bize ilkel görünse de döneminin devrim niteliğindeydi. O yıllarda programlar delikli kartlarla yazılıyordu. Her bir kart üzerindeki deliklere göre komut içeriyordu. Kartlar sırayla makineye okutuluyor ve bilgisayar bu komutları işliyordu. Ama işin tuhaf tarafı şuydu. Bir program bir bilgisayarda çalışıyorsa başka bir bilgisayarda çoğu zaman hiç çalışmıyordu. Çünkü her makinenin donanımı ve mantığı farklıydı. Peki çözüm ne oldu? Tüm bu karmaşayı ortadan kaldıracak ortak bir yazılım katmanı gerekiyordu. İşte işletim sistemi tam da bu noktada doğdu. Bugün işletim sistemleri bilgisayarın kalbinde çalışan beyin gibidir. Onlar sayesinde yazılımlar donanımı kullanabilir, kullanıcılar da bilgisayarlarla kolayca iletişim kurabilir. Bir bilgisayar açıldığında ilk görev alan yazılımlardan biri işletim sistemidir. Önce ekranı hazırlar, klavyeyi, fareyi, ağı, belleği kontrol eder. Sonra programlara "Buyurun, sıra sizde" der. Bunu da öyle organize eder ki bilgisayar tek bir işlem yapıyor gibi görünse de aslında arka planda aynı anda birçok iş parçacığını yönetir. İşletim sisteminin kalbinde çekirdek kernel adı verilen kısım vardır. Çekirdek, yazılımlar ile donanım arasındaki tercümandır. CPU'ya ne zaman iş vereceğini, RAM'in nasıl paylaşılacağını, sabit diskin nerede devreye gireceğini hep çekirdek belirler. Mesela RAM, bilgisayarın kısa süreli hafızası. Ama RAM sınırlıdır. İşletim sistemi burada devreye girer ve gerektiğinde sanal bellek kullanır. Yani sabit diskin bir bölümünü RAM gibi gösterir. Bu sayede bellek yetersiz olsa bile programlar çalışmaya devam eder. Bir de güvenlik kısmı var. İşletim sistemi belleği öyle yönetir ki bir program diğerinin alanına karışamaz. Bu sayede virüsler veya hatalı yazılımlar bilgisayarın tamamını çökertemez. Donanım tarafında ise işler daha da ilginç. Bilgisayarınıza bağlı her cihaz, yazıcı, kamera, ekran kartı aslında kendi sürücüsüne sahiptir. İşletim sistemi bu sürücüleri yükler ve cihazların doğru çalışmasını sağlar. Kullanıcı olarak sizin tek bilmeniz gereken şey yazdır butonuna basmaktır. Gerisini işletim sistemi halleder. Tabii ki iş sadece donanım ve yazılımlarla sınırlı değil. Bir de işin kullanıcı boyutu var. Eskiden bilgisayarlarla yalnızca komut satırı üzerinden konuşabiliyorduk. Yani dosya taşımak için bile karmaşık komutlar yazmanız gerekiyordu. Sonra grafik arayüzler geldi. İkonlar, pencereler, masaüstü kavramı, ve fare. Artık bilgisayarı öğrenmek çok daha kolay hale geldi. Bugün elimizde sayısız işletim sistemi var. Windows, macOS, Linux, Android, iOS, hepsinin tasarımı, görünümü, sunduğu özellikler farklı olabilir. Ama hepsi aynı temel görevleri üstleniyor. Donanımı yönetmek, belleği düzenlemek, programlara kaynak ayırmak, kullanıcıyla iletişim kurmak. Kısacası bilgisayarınızda sürekli çalışan ama genellikle hiç fark etmediğiniz yazılım aslında en kritik olanıdır: İşletim sistemi. Bir dahaki sefere bilgisayarınızı açtığınızda hatırlayın, ekrana gelen o masaüstü aslında perde arkasında tonlarca işi yöneten sessiz bir kahramanın eseridir.